Lan Zeyrek yeter, elbise bitti. He?
Ya siz nasıl zabit oldunuz?
Bizi Kadı Efendi zabit yaptı.
He. Biz eskiden askerdik. Bizi askerden attılar.
Şaşırmadım.
Biz de karakolda getir götür işleri yapmaya başladık. Hücreleri temizliyorduk. Hep Filinta Mustafa'nın namını duyardık.
He. <laughs> Böyle bıçak eliyle Filinta Mustafa hep bizim böyle önümüzden geçerdi, geçerdi, geçerdi. Bizi hiç fark etmezdi. Sonra bir gün.
Bak bu yaptığım benim de hoşuma gitmiyor. İtiraf et işte.
Vallahi billahi ben çalmadım.
Zorlu çıktı bu be. Adamı tutmaktan öldük vallahi. Tamam tamam. Hadi siz gelin şunun ucundan tutun bakayım.
Olmaz çavuşum. Yaptığın adaletsizliktir. Eziyettir.
Kadı Gıyasettin'in kesin emri var. Zinhar kimse falakaya vurulmayacak dedi.
Hırsızlık esnasında pazarda bile yoktum. Şahitlerim var. Ne şahidi lan? Hırsızlıktan kaç defa içeri düşmüşsün. İtiraf et işte. Olay kapansın. İşim var, gücüm var. Adamlar yoruldu. Az siz tutun şu değneğin ucundan.
Olmaz çavuşum. Kadı Efendi dedi ki...
Burada kadı benim lan. Hem siz. Bak sen şu işe. Hacivat'la Karagöz'e bak sen. Demek derse ihtiyacınız var ha? O zaman dersi verelim size.
Çözün şu faniyi.
Kadı efendi, asayiş.
İşkenceyle asayiş sağlanmaz. Her kulun kendini müdafaa hakkı vardır. Siz üçünüz vicdan nedir öğrenene kadar gözüme gözükmeyin. Kim bu adamlar Hasan?
Bunlar eski askerler Kadı Efendi. Karakolda getir götür işleri yaparlar. Nezarethanede beklerler.
Zulme cesaretiyle karşı koyacak adamlara ihtiyacımız vardır. Çocuklar, yarın zabitlik imtihanı var. Ona gelin. Geçerseniz sizi zabit yaptım bilin.
Emredersiniz Kadı Efendi. Ya işte böyle.